Cümleten selamlar. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir umarım. Bir Fenerbahçe sohbeti yapalım. Şöyle kampta son durumlar, birkaç transfer dedikodusu. Tabii ki Hajduk Split maçını bahane ederek giriyorum bu yayına. Bir hazırlık maçından, Hajduk Split maçından da bahsetmek lazım. Önce de bir şundan bahsetmek lazım. Hazırlık maçlarını skor üzerinden yorumlamak çok doğru değil. Ama Fenerbahçe adına bizim son yıllarda özellikle çok canımızı sıkan olaylardan bir tanesini gene gördük. Maç boyunca Fenerbahçe gayet güzel, gayet olumlu gözüktü. Bana çok umut verdi genel oyunuyla. Hani Hajduk Split'te çünkü ciddi bir rakip, ondan da bahsedeceğim. Ama nedir bizi çok rahatsız eden? Hani uğraştık uğraştık, atamadık, olmadı falan derken kaleyi bulan tek top, gol. 3 tane şut denemeleri var. Bir tanesi girdi içeriye. Dediğim gibi bu hazırlık maçı, skora bakmamak lazım. Skor dışında başka şeylere odaklanmak lazım. Ama skor da güzel olduğu zaman ayrıca işte hani taraftarız hepimiz, keyifleniyoruz tabii ki. O olamadı maalesef ama şimdi Hajduk Split kim? Geçen sene 3. bitirmiş liginde. Bizim gibi onlar da 2 hafta sonra Avrupa'da eleme maçına çıkacaklar. Konferans liginde eleme oynayacaklar. Onlar da bizimle aynı seviyede hazır olmak durumundalar. Ülkelerinin ciddi takım falan. Yani ciddi bir sınav. Maçın çok ciddi bölümünde işte değişiklikler falan yapılmadan önce Fenerbahçe'nin acayip dominant oynadığını görüyoruz. Ve oyunla alakalı beni mutlu etti Fenerbahçe. Beğenmediğimiz ve takımda olup olmaması gerektiğini tartıştığımız adamlarda da bir Jose Mourinho dokunması hissettirmeye başlamış. Oyunla alakalı bazı mesajlar almaya çalışıyor tabii seyrederken nasıl oynayacak Fenerbahçe diye. Tahmin ettiğim gibi hani dörtlü diziliyor gibi gözüküp maç içerisinde ciddi ciddi üçlüye, 3-4-3'e dönen bir Fenerbahçe görüyoruz. Kent'i gördüğüm zaman rahatsız oluyorum ben artık. Yani geçen seneki hali tavrı takım içerisinde sevilmemesi, belki kimilerine göre haksızlığa uğrayarak kadro dışı bırakıldığında dahi hani bana öyle bir şey olsa Kent'in yerinde haksızlığa uğradığımı düşünüyorsam fırsat verildiği anda kendimi ispat etmek için ekstra gayret sarf ederim. Öyle bir şey yok. Gitmek istiyor deniyor. Gitmek istemesi dediği konu, gitmek istiyor olsa geçen sene devre arasında son saniyede ekstradan 1-2 milyon euro daha isteyip kalmazdı. Hani benim Kent'le alakalı gördüğüm işte salla başını al maaşını. Bunu da eleştiremem yani. Adam öyle bir adam olabilir yani. Öyle bir kafaya gelmiş gibi görüyorum sanki. Yani kadroda gördüğüm zaman rahatsız oluyorum. İtiraf etmem lazım, beklediğimden çok daha iyi oynadı. Yani ona da bir dokunma olmuş. Krunic geçen sene gördüğümüzden çok daha iyi oynadı. Bartuğ'dan acayip memnunum. Yani sürekli olarak umut veriyor bana gelecekle alakalı olarak. Jose Mourinho'nun verdiği bu fırsatı iyi değerlendirmesini umuyorum. Kadroda hak ettiği yeri almasını umuyorum Bartuğ'un. Bartuğ'u çok beğendim. Genel olarak takım beğendim. Dzeko her zamanki Dzeko'ydu. Yani gene gol kaçırdı diye kızabiliriz. Ama onun dışında oyun içerisinde bağlantı oyun diye tarif ettiğimiz şeyi mükemmel yapmaya halen daha devam ediyor. Tabii geçen sene adamın fiziksel durumuyla alakalı sorular vardı. Ben Fenerbahçe'de kalacağını düşünmüyordum yakın zamana kadar ama sanki Mourinho Dzeko'yu tutmak istiyor kadroda. Ve o tutmak istiyorsa itiraz edemeyiz. Sadece şunu söylemek lazım. Dzeko'dan geçen sene zaten çok fazla, adamı çok fazla kullandık yani hani sıktık suyunu çıkardık. Bizim Dzeko'nun önüne Senenin yarısından daha fazlasında ilk 11 oynayacak Dzeko'yu da çok daha işte nedir ekonomik olarak kullanmamızı sağlayacak bir şekilde bir santrfor transferine, iki santrfor transferine belki ihtiyacımız var. Biraz ondan bahsedeceğim bugün. Santrfor transferiyle alakalı işte En-Nesyri bitti deniyordu. Ben de çok memnunum biliyorsunuz En-Nesyri transferinden. Hala daha da geleceğine inanıyorum ama bizim taraftarımızın beğenmediği ama talibi çok olan bir adam. Premier Lig'den de talipleri vardı. Şimdi Roma'da ki hiç şaşırtıcı değil. Mourinho'nun En-Nesyri'yi uzun zamandır istediği, takip ettiği bilinen bir gerçek ise eğer, bir önceki takımı Roma'nın da En-Nesyri'ye ilgi duyması çok doğal bir şey. İşte Roma'da devreye girmiş. Arabistan'dan sürekli olarak hep söylediğim gibi En-Nesyri'ye talip var, teklif var. Orada bir açık arttırma durumuna girildi sanki. Tatsız tabii bu durum. Yani istiyor ki insan En-Nesyri bileklerimi kesseniz sarı lacivert akar ulan işte Mourinho çağırdıysa gelirim ben, para önemli değil falan, öyle bir hayat yok tabii ki. Ama önümüzdeki günlerde artık netleşecektir bu. En-Nesyri'nin dışında bizim hani bir santrfor da almamız lazım mı değil mi konuşurken Bertuğ ismi ortaya çıktı. Yani Hatay'dayken keşke kaçırmasaydık, Fransa'ya gitmeseydi. Biz şu anda çok daha ucuza uygun bir şekilde alıyor olsaydık Bertuğ diye düşünmek mümkün ama hani Fransa'nın da faydasını görmüş bir Bertuğ'yu alacağız muhtemelen. Daha çok genç. Yani bir santrforun olgunlaştığı, zirve yapmaya başladığı dönem artık günümüzde 26, 27, 28 yaş diye tarif edebiliriz. Daha oraya 5-6 seneden fazla zamanı var Bertuğ'un. Henüz daha gelişim döneminde ama çok umut veren bir adam. Neden umut veren bir adam? Mourinho'nun bu ısrarla yani şu hazırlık maçlarında şu ana kadar oynatmaya çalıştığı şey, sene içerisinde göreceğimiz şeyse eğer, Mourinho gene santrforundan bağlantı oyunu isteyecek. Rakip kaleye arkası dönük, top indiren, topu tutan, alıp arkadaşlarına veren, hani pas oyununu arkadaşlarına arkaya kaçırma, kanat golcüsü arıyoruz, kanat forvet arayıp duruyoruz yani hep. Yüzü rakip kaleye dönük bir şekilde, bitirici bir şekilde arkaya koşan, sürekli son topu kullanmaya çalışan santrfor değil. Sanki alıp veren bir santrfor istiyor Mourinho'da. Şimdi Bertuğ ile alakalı size söyleyebileceğim şeyler var. Bertuğ adı geçtiği anda direkt eğer ki Dzeko'da kalıyorsa, Dzeko'nun yanına Dzeko eğitsin diye, Dzeko'ya çırak olsun diye adam alıyoruz diye düşündüm. Çünkü Bertuğ o. Yani fiziksel olarak çok iri yarı, çok işte güçlü kuvvetli gözüküyor. Başka başka oyunculara benzetiyorlar falan ama Bertuğ eğer doğru bir şekilde gelişimine devam ederse Dzeko'nun zirve zamanındaki dönemine doğru evrilir. Çok ciddi becerileri olan, çok ciddi bir şekilde bağlantı oyunu, demin tarif ettiğim işleri çok iyi, çok net bir şekilde yapabilen, panik yapmadan doğru pas tercihlerini seçebilen, arkası dönük şekilde stoperleri sırtını alıp topu tutmayı becerebilen bir adam. Uzun boylu, fiziği çok güçlü, zıplamasıyla alakalı eleştiriler var. Yani hava top hakimiyetiyle alakalı işte yükseğe zıplamıyor çok fazla, boyuyla posuyla kafa toplarını alıyor ama zıplamasını geliştirmesi lazım diyenler var. Çok doğru ama bu zıplama becerisi, ya Cristiano Ronaldo ilk çıktığı, parladığı dönemde zıplayamayan bir adamken bunu dert edip böyle Uçmaya başladı. Bu çalışmayla 1-2 sene içerisinde bunun idmanları falan var. Yani hızlandırma idmanı olduğu gibi zıplama idmanı da var. Geliştirebileceği özellik, hava topu hakimiyetini de geliştirecektir illaki. Ben Bertuğ'un Dzeko'nun yanında Mourinho tedrisatında çok güzel, çok iyi bir forvete, santrfora, pivot santrfora evrilebileceğinden eminim şahsen. Beni heyecanlandırdı Bertuğ. Bir başka isim artık bayağı ciddiye bindiği için onu da konuşmak lazım biraz daha detaylı bir şekilde. Saint-Maximin. Saint-Maximin ya da Saint-Maximin. Fransızca olduğundan Saint-Maximin diye okunuyor olması lazım. Saint-Maximin diye okunuyor olması lazım. Kendimle sürekli tartışmaya girdiğim, kendimle çelişkiye düştüğüm konulardan bir tanesi futboldaki yaratıcılık, doğaçlama, oyun, disiplin, hani fabrika gibi, makine gibi takımlar. Ben genel olarak hani biliyorsunuz az çok çok fazla doğaçlama oynayan, belli belli anlatabilecek planları, şablonları olmadığını düşündüğüm takımları eleştiriyorum. Milli takımın Avrupa Şampiyonası'ndaki oyunuyla alakalı en büyük sıkıntım bu idi. Bireysel olarak çok ciddi efor, çocukların hepsi inanılmaz efor sarf ettiler. Emeklerine yazık oldu. Ve bu büyük mücadele artı oyuncuların tek tek doğaçlama oyunları Türk milli takımının tek tarif edilebilir hali. Barış Alper konusunda çok konuştum. Bana Barış Alper savunuyor insanlar. Ya ben Barış Alper'i eleştirmiyorum. Barış Alper'i çok seviyorum. Sevmek de istiyorum hatta. Barış Alper'den nefret ettiren bir Galatasaray medya makinesi, algı makinesi var. Onu eleştiriyorum. Barış Alper olmaması gereken bir mevkide oynamaması gereken görevlerle oynadı. Yapabileceği şey zaten sınırlıydı ve hiçbir şey yapamadı çocuk. Şimdi hiçbir şey yapamadı, hiçbir şey yapamazken ama Rıdvan Dilmen'in hani alıntı yapmayı da istemediğim bir insan ama hani kötü pas atabilirsin, kötü dribling yapabilirsin, kötü şut çekebilirsin ama kötü mücadele edemezsin der ya Rıdvan Dilmen. Şimdi Barış Alper mükemmel mücadele etti. Eyvallah, çocuğa hakkını vermek lazım. Onun suçu değil. Ama sıfır dribling, sıfır pas, sıfır asist, sıfır top kazanma, sıfır hava topu kazanma. Van Dijk'tan hava topu kazanan Barış Alper falan diye videolar çekiyorlar utanmadan bu algı makinesi insanı nefret ettiriyor. Bu adam Galatasaray oyuncusu olmasa bu medyanın bu maymunluğu, yalakalığını görmezdik. Zaten santrafor olarak oynamazdı. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yanlış hareket. Orada oynaması gereken Semih varken, Cenk Tosun varken, hatta işte Bertuğ alınıp oraya konabilecekken bizim Barış Alper'den santrafor yaratmaya çalışmamız çok saçma. Galatasaray lobisi, Galatasaray medyadaki algı makinesiyle alakalı şikayetim benim. Şimdi Barış da dahil herkesin emeğine yazık oldu çünkü Türk milli takımının tarif edilebilir bir oyunu yok. Sadece doğaçlama. Şimdi bundan şikayet eden bir adam olarak huysuzluk yaparak bir yandan da makineleşmiş futboldan şikayet ediyorum. Yani oyuncular tahmin edilemez hiçbir şey yapmıyorlar artık. Çok büyük yıldızlar bile kendilerine verilen görev dışına çıkmıyor hiç. İkisinden birden aynı anda şikayet edince kendimle çelişkiye düşüyorum. Yani disiplinli makine gibi bir takım olsun, topu alıp da maymunluk yapmasın isterken bir yandan da olan biraz eskinin işte hani nerede o ulan bu pası atmak nereden aklına geldi be Zidane diyeceğimiz Zidane'lar, nerede o Ronaldinho'lar falan diye bir yandan da böyle Söylenmek, kendimle çelişkiye düşmem. Şimdi Saint Maximin'le alakalı da böyle bir çelişki içerisindeyim. Maximin tarafsız izleyiciyi çok keyiflendirecek bir top cambazı. İngiltere'de büyük beklentilerle İngiltere'ye gittiğinde, İngiltere'de oynadığı süre içerisinde de bütün Premier Lig'in en çok maç başına en çok dribbling, başarılı dribbling yapabilen adamıydı. Topa acayip hakim, acayip bir dribbling becerisi var. Fizik, işte atletik gücü çok yüksek idi o dönemde. Topu alıp yardırıp gidiyordu yani hani kahvehane tabiriyle. Çok heyecan verici. Ama zaman zaman hani şunu da görüyorsun. Ulan artık çıkar topu ayağından dediğin hali oluyor. Bitiricilikle alakalı yani alıp alıp gidip gidip ardından bitirememesiyle alakalı sıkıntı yaşanıyor. Ben böyle hani çok fazla oyun planına sadık kalmayan ve kendi kendine kafasına göre oynayan bir oyuncu görüyorum bazen. Görüyordum Maximin'le alakalı olarak. İkilemdeyim. Kanatlarda kullandığımız adamlar genel olarak oyun kurucu özelliği olan adamlar. Topu çekip şut çeken veya pas veren adamlar. Topu alıp çizgiden böyle basıp giden adamımız çok olmadı uzun zamandır. Bu anlamda faydası olacak mıdır? Çok faydası olacaktır illaki. Son halini bilmiyorum. Arabistan'a gitti geldi. Kilo aldı falan diyenler var. Arabistan'da adam gibi idman yapılmadığını hepimiz biliyoruz. Ama Saint-Maximin 26 ya da 27 yaşında henüz. Çok, yani 2 sene önce çok acayip fit bir adamdı. Düzgün bir idman temposuyla o hale gelebilir yeniden. Jose Mourinho istiyorsa ya onunla alakalı planını yapmıştır illaki. Bitti deniyor. Uygun bir fiyata geliyor deniyor. Eğer ki kafası, bu arada bilmiyordum ben de, bizim Ali söyledi geçen günü. Çok ciddi IQ sahibi, acayip zeki falan bir adammış. Böyle 150 IQ'su falan varmış çocuğun. Hani oyun oynamaya niyeti varsa yeniden Avrupa seviyesinde Jose Mourinho ile üst düzey futbol oynama falan isteği var ise eğer, aptal bir adam değil. Fiziksel olarak potansiyeli çok yüksek. Yetenek olarak potansiyeli zaten hani limitsiz yetenekli bir adam. Biraz kendine gelirse faydalı olur illaki. Ama işte soru işaretlerim dediğim gibi çok bencil oynayabiliyor bazen. Mourinho onu çözecektir inşallah. Arızalı adamları yönetmeyi becerir Jose Mourinho hocam. İki, fiziksel durumu nasıl olacak ondan çok emin değilim. Ama heyecanlandıran bir isim, Fenerbahçe'nin de ihtiyacı olan türde bir isim. Saint-Maximin ve Terrier birlikte geliyor olabilirler. İkisinin birlikte oynamışlığı da varmış. İşte altyapıda bilmem ne de falan, alt yaş gruplarında. Bunlar beni heyecanlandıran transferler. Daha fazlasına da ihtiyacımız var mı? Orta sahaya, göbeği adam almamız lazım. Onunla alakalı da işte isimler sürekli düşüp duruyor. Avrupa'da bugün başladı deli gibi. O onu imzaladı, bunu imzaladı hareketi. Yeni başlıyor, yeni başladı. Yani Avrupa Şampiyonası'nın bitmesine birkaç gün kaldı ve nihayet işte o şampiyona bitsin, Arabistan'da ne oluyor, ne bitiyor belli olsun falan diye bekleyen transfer piyasası şimdi hareketleniyor. Önümüzdeki bir hafta 10 gün içerisinde tahmin ediyorum Fenerbahçe'de yapacaktır gerekli transferleri.
2 hafta kaldı Lugano maçına. Lugano maçlarıyla alakalı umarım yanılmam. Yani pozitif olmak istiyorum. Geçen sene 99 gol, 99 puan toplamış takımın başına Jose Mourinho geldi. Jose Mourinho'nun dokunmasını şu Hajduk Split maçında bile gördük, ufaktan takım bir canavar gibi oynadı ilk 45-50 dakikayı en azından. Lugano'yu geçeceğimizi düşünüyorum. Ama bizim bir an evvel artık hani benim çok şikayet ettiğim aman acele etmesin taraftar, daha Haziran'a bitmeden acele ediyorsunuz transferle alakalı diye söylendiğim taraftarın haklı çıkmasını istemiyorum. Yani gecikmeyelim daha da fazla. Bir transfer, en azından santrfor transferinin şu önümüzdeki bir hafta içerisinde falan iniyor olması lazım artık. Fikstür çekimi dikkatimi çekti. Videoyu kapatmadan bundan bahsetmem lazım. Ya gündemde şu var. TFF seçim öncesi fikstür çekimini yapacak. Bakın geçen sene lig 5 Ağustos'ta başlamıştı. Daha erken başlamıştı. Bu sene 9 Ağustos'ta başlıyor. Geçen sene 5 Ağustos'ta başlamıştı. Geçen seneki fikstür çekimini 18 Temmuz'da yapmıştı federasyon. Bu sene 11 Temmuz'da yapıyor. Yani bu apar topar seçim yapılmadan fikstür çekimini yapalım. Ne planlıyorlar? Gene bir üçkağıt planlıyorlar tepkisi yarattı. Herkes de. Herkes kendi tarafından yorumluyor konuyu. Galatasaraylılar ayrı komplo teorisinde. Ben ayrı doğal olarak komplo teorisindeyim. Çünkü bakın bir de biz gerçekten kura ile çekmiyoruz fikstürleri. Biliyorsunuzdur illaki belli bir formül, şablon var. Böyle takımlar birbirlerini izliyorlar. Ve ilk haftanın çekimi, onun da belli limitleri var. İşte bazı haftalarda derbi oynanabiliyor, bazı haftalarda derbi oynanamıyor. Bunu yapın yayıncı kuruluş istiyormuş. İşte ilk 1-2 haftada derbi olmasınmış. Bilme derbiler işte belli dönemlerde olsunmuş. Bunun reyting için bir dertleri var. Bir yere kadar bunu da anlayabiliyorum. Ama Türkiye gibi hiçbir şeye güvenmediğim bir ülkede, hele ki Mehmet Bylockekşi Federasyonu gibi federasyon var iken komplo teorileri kaçınılmaz hale geliyor. Mehmet Bylockekşi gitse bile, bakın orada kurullarda yıllardır yerini koruyan bazı isimlerden bahsedip duruyoruz hep. Tepedeki isim değişiyor ama profesyonel kadro aynı yerde duruyor. Yıllardır bu federasyonlarda fikstür çekiminden sorumlu olan ekip ve kişi aynı. Sadece Bylockekşi değil, bu oraya yerleşmiş ve insanların kafasında soru işareti uyandıran kurulların, kişilerin, profesyonellerin de değişmesi lazım. Benim rant çetesi diye tarif ettiğim belli odaklara, belli kulüplere, o odaklarla ilişki içerisinde olan belli kulüplere hizmet eden adamlar var orada. Bu örümcek ağının temizlenmesi lazım. Fikstür konusu çok dikkat çekici. Umuyorum ki yönetimimiz uyanık bir şekilde buna bakıyordur. Ben artık sıkıldım. Aynı fikstürü oynuyoruz neredeyse her sene. Bu can sıkıcı yani. Son olarak bir Kanadalı olarak Kanada milli takımı. Az önce bahsettiğim robot ve doğaçlama oyun ikileminden bahsettim ya, o konuda da dikkatimi çeken bir konu, bir olay. Kanada milli takımı tarihinde ilk defa çeyrek final oynamışlığı yoktu. Çeyrek finali geçti, yarı final oynadı Arjantin'de Copa Amerika'da.
Tarihi bir maç oynandı Arjantin'de. Arjantin'de grup maçı da çok heyecanlı gitmişti Kanada'nın ve beklediğimden çok iyi performans. İlk grup maçında da öne geçmişti Kanada ve ardından çok ciddi fırsatları harcadı son toplarda panik yaparak. Hani bu maçta da grup maçında olduğu gibi mağlup olundu, elenildi. Üçüncülük maçına çıkacak Kanada. Ama hani onurlu güzel bir mağlubiyet oldu artık. Yani şerefli bir mağlubiyet oldu. Dikkatimi çeken konu şu. Kanadalı oyuncuların hepsi Kuzey Amerika, yani Amerika Birleşik Devletleri'nde de aynı şey var. Atletizmin kitabını yazdığı için adamlar artık küçük yaştan beri çok ciddi ve çok planlı programlı beslenme ve idman temposuyla ilerliyorlar. Herkes tay gibi. Acayip atlet, acayip koşabiliyor. Kimse yorulmuyor. Fiziksel gücü inanılmaz Kanada'nın. Nerede sıkıntı var? Şimdi şunu düşünmeye başladım. Bilmiyorum hani kaynağımdan uydurduğum bir durum budur ama Batı'da, özellikle Kuzey Amerika'da çocukları çok küçük yaştan itibaren böyle çok planlı programlı yetiştirmelerini övüyoruz bir yandan. Ama sanki doğru olanı, hani bu böyle yapılmalı, şu pozisyonda bu yapılmalı, bu pozisyonda bu yapılmalı falan diye acayip bir disiplinle makine haline getiriliyor bu çocuklar. Ya Kanada oynarken, Amerika Birleşik Devletleri oynarken ben her pozisyonda bak şimdi topu şuraya verecek diye tahmin edebiliyorum. Çünkü doğrusu o. Yani o pozisyon geri adama öğretilmiş. Topu aldığımda ben şuraya döneceğim. Bu arkadaşım boş değilse ona vereceğim. Değilse dönüp bunu yapacağım diye böyle kafasında 2-3 alternatif ezberlemiş robot gibi oynuyorlar. Beklenmedik hiçbir şey yapmayınca bu beklenenleri de özellikle rakip kapandığında çok hızlı yapamıyorsan eğer, ya benim gördüğümü televizyon karşısında rakibin de görüyor. Her pozisyonda Kanadalı oyuncuların ne yapacağını tahmin edebildiğin için Kanada bir türlü Arjantin'in işte 2-0 yenik duruma düştükten sonra Kanada baskılı oynuyormuş gibi gözüktü. Kilidi açamadı arkadaş. Bir iki tane gene pozisyon yakaladı. Direğin dibinden kaçan top falan var. Ama olmadı. Arjantinlilerin böyle aniden beklenmedik bir şey yapması, hatta kendini yere atıp numaradan sakatlık numarası yapması falan gibi şeyler Kanada'da yok. Herkes tertemiz oynuyor, herkes makine gibi oynuyor. Benim bundan keyif alıyor olmam lazım bir yandan. Oyundan, Kanada'nın oyununu okuyabiliyorum. Hep söylüyorum ya, tarif edebiliyorum. Çok büyük disiplin falan var. Ama bir arada şey istiyorsun lan yani işte bir Okocha, bir Saint-Maximin, bir işte Ronaldinho olmasa birisi alsın. Beklenmedik bir anda 3 kişinin arasına girip bir beklenmedik şut çıkarsın istiyorsun. Bu hiç yok. Altyapı yetiştiren insanların bu konuya odaklanması lazım. Biz çocukların hayal kurmasına izin vermiyoruz sanki modern eğitimde. Çocukların yaratıcı oynamasına izin vermiyoruz sanki modern spor eğitiminde. Aklıma takıldı. Onu da söyleyeyim dedim. Son olarak işte Barış Alper'le kişisel bir derdim yok. Öyle anlayanlar olmuş. Ama Van Dijk'tan kafa topu alan Barış Alper diye şişirmeler, Avrupa'nın gözü Barış Alper'in üstünde. Teklif yok. Barış Alper'i 50'ye satacak Galatasaray falan gibi yalan dolan Galatasaray algı medyasının, algı makinesinin ve medyasının yaptıklarına tepki veriyorum. Van Dijk'a kan kusturdu Barış Alper falan. Ya bunu yapmayın. Barış'a da yazık. Barış'a da yazık. Yani çok, çok hevesli, çok iyi niyetli, çok ciddi, güçlü, kuvvetli falan bir çocuk Barış Alper. Olduğundan öne ileriye çıkartmayalım. Kimse için yalan algı, PR çalışması yapmayalım. Derdim bu. Böyle kapatayım videoyu. Görüşmek üzere efendim.